Kurban Bayramı öncesinde kentlerde artan nüfus göz önünde bulundurularak modern ve hijyenik kurban kesim alanlarının yaygınlaştırılması gerektiğini belirten TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken,
Kurban Bayramı artık yaklaşıyor. Bazı şehirlerde de artık kurban çadırları kurulmaya başlayacak. Tabii ki önemli olan burada bu kurban kesimindeki dikkat edecek hususları da hem yerel yönetimler hem de tabii hijyen bakımından sağlık kontrolleri veteriner hekimler tarafından yapılan hayvanların satışı ile ilgili tedbirler alınması lazım.
2024'te ülkede yaklaşık 850 bin büyükbaş, 2,8 milyonsa küçükbaş kurban kesiminin gerçekleştiğini anımsatan Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken şöyle devam etti.
Bu yılda böyle bekleniyor. Tabii ama hem hijyen kontrolü sağlanmalı hem de vatandaşın rahatlıkla bu ibadeti yerine getireceği alanların hazırlanması lazım. Bunun için tabii randevu sistemi bazı şehirlerimizde var. İnsanlar hatta birinci, ikinci gününe randevu veriliyor. Tabii vatandaşlar bundan rahatsızlık çekiyor. Sabahtan akşama kadar oralarda bekliyorlar. Aynı şekilde bu etlerin parçalanmasındaki veya sokak aralarında ben kasabım diye gezenlerin hem deri zayi ediyor hem hayvanın kesiminde hayvanlar eziyet çektiriliyor. Dolayısıyla bu profesyonelce yapılmalı. Tabii ki bir noktada bu sokak kasaplarına sertifikası, belgesi olmayan, gerçekten de hijyene dikkat etmeden, usulünü bilmeden bu işlemleri yapmak, hem de para kazanma amacıyla hayatında hiç eline bıçağı almamış insan ben kasabım diyor. Parçalama için masatı, aynı şekilde bıçakları, o deriyi muntazam çıkarabilecek çeşitli parçalama aletleri yok. Dolayısıyla da vatandaşla bir an evvel bu ibadetimi yerine getireyim, işte bayram ziyaretleri vesaire bildiğiniz üzere hem hayvanlara eziyet çekiliyor, hem vatandaşın bu vermiş olduğu artık kurban dediğimiz zaman fiyatları da yani cep yakıyor. Kesebilenler için söylüyorum. Dikkat edilmesi, israf edilmemesi, aynı şekilde bunların bu kesimhanelerin hazırlanmasında en tabii önemli şey yerel yönetimlerin bu alanlardaki suyunun, sıcak suyunun hatta aynı şekilde bunların kesimi için biraz evvel bahsettiğim gibi calaskaların vesairelerin olması lazım. Ama artık yani Bu problemleri konuşulur olmak bile bence sıkıntı veriyor. Artık bu inşallah ki yaklaşan günlerdeki bu kurban kesiminde bunları görmeyiz. İşte bu alanların gerçekten izole edilmesi, temizlenmesi, vatandaşların oturabileceği bir yerin hazırlanması, bu kolaylıkların sağlanması bu hayır yapacak insanlar için, kesenler için önemli. Bunun için bu tedbirlerin alınması lazım. Buralarda sağlık elemanların bulunması lazım. Ben herkesin şimdiden Kurban Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum.